Hastalıklarına, hatta karaciğer yetmezliğine kadar birçok kronik hastalığa yol açtığı ileri sürülen nişasta bazlı şeker Fransa, Hollanda ve İngiltere'de yasaklandı. Gelişmiş ülkeler vatandaşlarını koruma adına dur derken Türkiye nişasta bazlı şeker için tam bir cennet. Bu konuda Türkiye'de çok ilginç gelişmeler oluyor. Mahkemeler şirketlere kotayı düşür dese de Bakanlar Kurulu yetkisini kotayı artırma yönünde kullanıyor. Şeker pancarında dünyanın dördüncü büyük üreticisi olan Türkiye neden yaşananlara dur diyemiyor? Önlem alınmazsa neler olabilir? Türk halkının sağlığını derinden etkileyecek bu konuyu Habertürk masaya yatırıyor ve gün boyunca canlı yayınlar ve uzman görüşleriyle sorguluyor. Sağlığımızı tehdit eden nişasta bazlı şeker dosyası pazartesi gün boyu Habertürk'te.
Yeniden birlikteyiz Habertürk gündemde. Tokluk hissi vermeyen nişasta bazlı şekerin kanserden kalp hastalıklarına ve karaciğer yetmezliğine kadar birçok kronik hastalığa yol açtığı ileri sürülüyor. Daha az maliyetle elde edilen nişasta bazlı şeker Fransa, Hollanda ve İngiltere'de acaba yasaklandı mı? Türkiye'de yasaklanmadığı için pek çok gıda maddesinde şu anda kullanılıyor. Bunu biliyoruz. Uzmanlar nişasta bazlı şekerlerin sağlığı tehdit ettiğini belirtiyor. İşte biz de bu konuyu konuşacağız bugün. Stüdyomuzda Sayın Kenan Demirkol'la birlikteyiz ama öncelikle haberimizi izlemek istiyoruz.
Gofretten bisküviye, meşrubattan unlu gıda mamullerine. Her gün defalarca tükettiğimiz bu ürünlerin içinde mısırdan elde edilen şeker kullanılıyor. Daha az maliyetle elde edilen nişasta bazlı şeker bazı Avrupa Birliği ülkelerinde yasaklandı. En büyük üretici olan A B D üretim kotasını düşürdü. Türkiye'de ise Danıştay'ın kesinleşmiş kararına rağmen Bakanlar Kurulu kotayı düşürmemekte ısrar ediyor. Türkiye'de yasaklanmadığı için tüm gıda maddelerinde kullanılıyor.
Sofra şekerimize göre çok daha az maliyetlidir. E, dolayısıyla üretici için bu da bir tercih sebebidir. E, ancak e, bu noktada tabii ki bu ürün, bu tür e, gıdalı, bu tür katkı maddelerini içeren ürünleri mümkün olduğunca e, sofralarımızdan, evimizden uzak, uzak tutacağız. E, bu noktada halkımızın yapabileceği en önemli şey etiket dedektifi olmak.
İçeriğinde fruktoz olan mısır şurubuyla yapılan bu gıdalar uzmanlara göre sağlığı tehdit ediyor. Tüketicilerin dikkat etmesi gereken en önemli nokta ürün etiketlerine bakmak ve tabii ki ürünlerdeki denetimlerin arttırılması.
Tedarikçinin de e, hem sağlığı düşünüp hem de daha az maliyetle üretim yapmak e, birincil hedefi olmalı. E, bu noktada belki e, Sağlık Bakanlığımıza e, daha fazla yaptırım gücü Olabilir veya e, bu konuda daha yaptırımlar arttırılabilir, denetimler arttırılabilir. E, çünkü şu anda e, ülkemizde gıda güvenliği, e, tohumun güvenliği, toprağın güvenliği, bu tür konulara eğilmemiz gerekiyor.
Türkiye dünyanın en büyük dördüncü şeker pancarı üreticisiyken ton başına iki yüz elli üç yüz dolar daha ucuz olan mısır şurubu üretmek için sadece iki bin onda beş yüz bin ton mısır ithal etti.
Haberimizi izledik. Konuğumuz İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi ve Türk Tabipleri Birliği Tarım Gıda ve Beslenme Komisyonu Başkanı Profesör Doktor Sayın Kenan Demirkol. Sayın Demirkol, hoş geldiniz efendim Habertürk gündeme.
Merhaba Duygu Hanım.
Nişasta bazlı şeker halk sağlığını, sağlığımızı ne kadar tehdit ediyor ya da gerçekten e, tehdit eder boyutta mı yoksa fazla kullanılırsa mı tehdit eder boyuta gelir?
Şimdi aslında fazla kullanılırsa lafı o kadar ince bir laf ki, çünkü insan bedeni günde on beş gram fruktozu ancak kendisine zarar vermeden kullanabiliyor.
Hı hı.
on beş gram fruktoz tatlı meyvelerden yola çıkarsak örneğin üzüm veya muz iki yüz gram üzümde mevcut. Yani aslında insanların günde kullanabilme hakkı olan şeker miktarı fruktozun zararlılığı dolayısıyla kısıtlanmaktadır.
Hı hı.
Çünkü fruktoz, e, ister bunu nişasta bazlı şekerden alalım, isterse de normal pancar şekerinden kesme veya toz şeker tarzında alalım.
Hı hı.
Her ikisi yani fruktoz içermektedir. Pancar şekerinde yüzde elli oranında fruktoz, yüzde elli oranında glikoz vardır ve birbirine bu iki molekül bağımlı, bağlı olduğu için pancar şekerindeki fruktoz, mısır şurubundaki fruktoza göre daha az zararlı olduğu bilinmektedir. Şimdi fruktoz kana karıştıktan sonra karaciğerde hemen e, trigliseritlere dönüşür. Ve biz şunu biliyoruz. Karın tipi şişmanlık, yani karın duvarı ve karın içi organlarındaki şişmanlıkta esas etken olan e, L D L kolesterolün küçük moleküllü olanı, işte bunu arttıran fruktozdur.
Hı hı.
Dolayısıyla karın tipi şişmanlığın ana nedeni fruktozdur. İster nişasta bazlı şekerden olsun, ister bizim bildiğimiz normal çaya koyduğumuz veya meyveden aldığımız fruktoz olsun.
Hı hı.
Hiçbir şey değişmez. Şimdi karın tipi şişmanlık, karaciğer yağlanması, karaciğer yağlanması ileri devrede karaciğer sirozu, hatta kan, karaciğer transplantasyonuna kadar götürecek bir ağır karaciğer hastalığı yapmaktadır. Karın tipi şişmanlık şeker hastalığının başlangıcıdır. Damar sertliği dolayısıyla kalp damar hastalıkları ve inme gibi hastalıkların başlangıcıdır. Ve karın tipi şişmanlık tüm kanserlerin yüzde kırkından sorumlu tutulmaktadır. Dolayısıyla fruktoz Şişmanlık üzerinden kanser yapıcı etkiye sahiptir. Ama dolaylı yoldan.
Ama tek başına, evet tek başına nişasta bazlı şeker dediğimiz zaman o şişmanlığa neden olur. Şişmanlık da bunu yapar. Araştırmalar böyle göstermiş midir? Ee, birebir.
Hayır. Şimdi e, şu gösterilmiştir. Princeton Üniversitesi'nin geçen sene yayınlanan bir yayınına göre, Amerikan Sağlık Bakanlığı tarafından sponsor edilmiş bir araştırmaya göre fare deneyinde aynı kalori miktarında pancar şekeri yerine fruktoz ya da fruktozdan zengin mısır şurubu verdiğinizde fareler daha çabuk şişmanlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani eş kalori miktarına rağmen e, mısır şurubu, yüksek fruktoz içerikli mısır şurubu daha şişmanlatıcı.
Yani içindeki kimyasaldan dolayı mı daha fazla şişmanlık?
Fruktoz niçin daha şişmanlatıcı? Çünkü örneğin meşrubat sanayisinde kullanılan e, fruktozdan zengin mısır şurubu yüzde elli beş oranında fruktoz içeriyor. Yani normal pancar şekerine göre yüzde on daha fazla içeriyor. Bir.
Hı hı.
İkincisi serbest fruktoz olarak bulunuyor. Çünkü halbuki pancardan elde edilen şeker sakarozdur. Bir molekül glikoz bir molekül fruktoza bağlıdır. Ancak çözünecek, sonra emilecek. Emilimi daha geç olduğu için daha az zararlı oluyor pancar şekeri. Bu nedenle mısır şurubu daha şişmanlatıcı bir şekerdir. İstediği kadar mısır şurubu sanayisi veya nişasta bazlı şeker sanayisi değişik lobi faaliyetleriyle bu iki şekerin tamamen aynı olduğunu iddia etsin, bilimsel çalışmalar bunun aksini söylüyor.